Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alina, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa videolarımı izliyorsanız beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Big Bass Splash oyunuyla karşınızdayım. Başlangıç kasamız 5000 lira, 24 liradan farmlamaya başladım. Umarım güzel kazançlar sağlarız. Neden böyle konuştum ben de bilmiyorum. <laughs> En sevdiğim oyun. Bu oyun beni çok heyecanlandırıyor ya. Bu ikili scatter atması çok hoşuma gidiyor. Hala favori oyunum Big Bass Splash. Ve sanırım uzun bir süre daha böyle kalmaya devam edecek. Bundan sonraki balıkçı oyununda bizi neler bekliyor onu da merak etmiyor değilim. Hadi bakalım, ikili scatter'ımızı attı. Tekte girecek misin bakalım oyuna? Bebeğim ya. Bu oyunu sevmemin nedenlerinden birisin. Gerçekten. Bakalım bize sürprizleri ne olacak? Daha fazla balıkçıya okeyim. İkinci level'ı istiyorum. Level yalnız. Daha fazla balıkçı. Okey. Hadi ikinci tura götür bizi. Ekstra free spin. Verecek misin? Vermedin. İkinci seviyeden başlatsaydın hiç fena olmazdı valla. 24 liradan oyuna girdi bakalım. Ne kadar kazandıracaksın bana? Gönder dayıları gelsin. Hadi ama naz yapma. Evet, ilk dayımız geldi. Güzel. 216 lira verdi tekte. Bir dayı daha alayım. Mükemmelsin Splash'cim. 1000 lira da buradan ödedi. Vallahi iki dayı da 1200 lira yaptık. Böyle devam eder misin? Oo, üçüncü dayı da attı. Peş peşe atıyor dayıları. Hadi bir dayı daha. Mükemmelsin ya. Şu anda direkt daha 5 free spin kala ikinci turu garantiledik. Hadi bir dayı daha alayım. Vallahi gönderiyor. Gerçekten şaşırtıcı. Peş peşe atıyor ya. Sadece iki tane free spin'i boş geçti. Bir dayı daha. Tutmadı. Vallahi son iki spin. Bir dayı daha atar mısın bilemedim. Dayı atmadı ama 480 lira ödedi balıklarla. Güzel. Şu an 3. tur için iki tane dayıya ihtiyacım var. 12 free spin'le yolumuza devam. Gönder dayıları. Mükemmelsin.
Bir dayı daha hakkı istiyorum. Çok hızlı gönderdin dayıları. Yani bu saatten sonra boş geçecekmişsin gibi hissettiriyorsun ama vallahi attı dayıyı. Çok hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Gerçekten. Üçüncü turu da garantiledik. Daha 7 free spinimiz var. Hadi bir 3 dayı daha attı. Şu çarpı 10'u garantileyelim ya. At şu dayıları. 2 dayı daha at en azından. 3 olmasa bile. Yapma ya. Boş geçme. Son 2 spin. Gönder. Bir dayı gönder. Vallahi gönderdi. Tamam. Şu an okeyim. Son spindeyiz. Atmadı. Valla çarpı 10'u görmek için 3 dayıya daha ihtiyacımız var. 12 free spinimiz var. Artı 2'miz var. Valla şaşırtıcı bir şekilde bol bol dayı atıyor. Küçük balıkları atıyor ama çarpı 10'a gönderme ihtimali çok yüksek. Daha 10 free spinimiz var. 2 dayıya ihtiyacımız var. 4761 lira yaptık bile kasayı. Hadi. Gönder bir dayı daha. Çok gergin ya. Çok geriyor şu an beni. Hepsini boş geçerse var ya hayal kırıklığına uğrarım. Gerçekten üzer beni. 2 dayı daha ya. Bak ekranı full balık yapıyor. Lütfen. Vallahi geldi bir dayı daha. 864 lira da buradan ödedi. Bak son 3 free spinimiz attı. Son dakikaya bırakmadı. Peş peşe attı. Çarpı 10'u gördük. Aşırı iyi şu an. Tekli oyuna girdi kasayı eritmeden ve çarpı 10'a götürdü. Hadi. Son dakikadayız. Vallahi hala dayı atıyor. Çarpı 10'u gördük, dayı atıyor. Bu dayıları keşke çarpı 10'da kullansan. 8112 lirayla çarpı 10'dayız. 12 free spinimiz var. En az 2 dayı atman lazım. İlk dayımız geldi ama küçük balıklara geldi. 1680 lira ödedi. Olsun. Çarpı 10'dayız. Hadi. Az önceki gibi bol bol dayı atarsan var ya kasayı uçururuz. Lütfen lütfen lütfen. Şu ekranlara atsan ya dayıyı ya. Vermeyecek galiba arkadaşlar başka dayı. Gerçi bak 1200 liralık iki balık var şu ekranda. Kanca manca mı atıyorsun, ne yapıyorsun? Ver bir dayı daha.
Bomboş geçiyor. Attı valla. 4 tane balık var. 7680 lira, çok güzel. Güzel, gerçekten süper şu anda. 17.529 lira yaptık. Tekte girdik abi oyuna. Bir dayı daha verirsin ya. Son spin at bir dayı daha. Vallahi attı ama küçük balığı attı. 1200 lira verdi. Olsun. Bence çok güzel. 18.729 lira verdi tekte. Yani bazı oyunlarda 18.000 lira kar elde edince videoyu kapattığım da oluyor. Ama çok hızlı bir giriş yaptı. Yani 20.000'e kadar daha farmlayacağım derken bir de ara ödeme attı 960 lirayla. Keşke beti biraz yükseltseydim diye düşünüyorum şu an. Ama bence gayet iyi. 23.000'e çıktık. Hadi be, 23'e inmeden, 23.600'dü. 23'e inmeden tekrar gir oyuna. Lütfen. Beti yükselteceğim arkadaşlar. Ama <laughs> ne kadar yükselteceğim dersen 1 lira. Kasayı çok hızlı eritmek istemiyorum. Çok hızlı ödedi. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen 23'e düşmeden gir lütfen. Oynadığım siteler yorumlar kısmında sabit arkadaşlar. Güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz, çekim sağlayabilirsiniz. Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ama o tarz bir durumda da Telegram ya da Skype hesabımdan dönüş sağlayabilirsiniz. Bayram yaklaşıyor. Güzel kazançlar sağlarsak vallahi girdi. 27 liradan girdi. <laughs> Güzel kazançlar sağlarsak bayram çekilişi de gelir. O yüzden Telegram'da değilseniz hala daha çekilişleri Telegram'dan açıklıyoruz. Oradan da takipte kalabilirsiniz. Hiçbir şey ödemedi vallahi dayıcım. Ödemedi ne ya? Hiçbir ekstra özellik vermedi. Ama aynı anda iki dayı attı. Tamam, olur. Seni affedebilirim. Bu hamleyi birkaç kez daha yaparsan seni affedebilirim. Hadi. Aynı anda iki dayı daha attı. Gerçekten iki dayı daha attı. Ne yapıyorsun ya? Bir dayı daha geldi. Abi dayıları çok fazla atıyor şu an. Bir dayı daha geldi. Peş peşe dayı atıyor. 759, 759 ne Allah söyletti diyeceğim, o da olmayacak. 459 lira. Yani diğer balıkçılardaki dayılar galiba buraya kaçmış. Şu anda daha ikinci turun spinlerine bile geçmedik. Üçüncü tur için iki dayıya ihtiyacımız var.
Gerçekten aşırı iyi. Bir dayı daha attı, şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. 513 lira da buradan. Şu an daha henüz ikinci turun free spinlerine geçtik ve üçüncü tur için bir dayıya ihtiyacımız var. Hadi yap şovunu, at, uğraştırmadan. Çarpı 10 için tekrardan savaşalım. Gönder şu dayıyı ya. Şu ekranı şu şekilde bırakma. Geldi vallahi. Boş geldi ama olsun. Üçüncü turu da garantiledik. Daha 4 free spinimiz var. Bir iki dayı daha atarsın ya. Bir tanecik attın dayı. Bu turda bir dayı daha atman lazım. En az 2 tane at daha. Ay çok gerildim, attı. Tamam. Güzel. Peş peşe çarpı 10 mu göreceğiz? Aşırı gerilmiş durumdayım. Son spindeyiz. Çarpı 10 için 3 dayıya daha ihtiyaç var. Bu sefer az ödedi. Attı. Tamam, güzel. Bence yani 3. tura kadar az ödedi. 2600 liradayız. Hadi 2 dayı daha. Çarpı 10'da gidersek tamam, ilk dayımız geldi. Son 2'nin ilk dayısı yani. 1137 lira da buradan. Bir dayı daha ya. 6 free spinimiz var. Bir dayıya daha ihtiyacımız var. Şu dayıyı atarsan var ya peş peşe görürüz yani çarpı 10'u. Gönder. Son 3'teyiz. Atmayacaksın değil mi? Ay, 3736 lira ödedi. Çarpı 3'te çok boş geçti arkadaşlar. Dayılar gözümün önünden akıp gidiyor. İzliyorum. Ama daha fazla zorlamayacağım. 3736 lirada buradan kasa 26.520 yaptık. Yani biraz daha farmlayacağım. Oyuna girer umarım. En azından 26'da bırakırız. Oynadığım siteler yorumlar kısmında sabit, güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz, çekim sağlayabilirsiniz. Bana geri dönüş sağlarsanız da elimden geldiğince bir sıkıntıda yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar.